Herkese selamlar. Bugün size ulaşımla alakalı bazı bilgiler vereceğim. Yani birkaç gündür tecrübe edindiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. Bunlardan birincisi tabii ki şöyle hep her yerde çevrede gördüğünüz şu tuktuklar, yani üç tekerlekli motosikletler. Arkadaşlar burada yürürken zaten bütün tuktuklar sürekli size işte tuktuğa ihtiyacım var mı, bir yere gitmeye ihtiyacım var mı diye soruyorlar. Tabii ki bunu güzel paralara götürdükleri için soruyorlar. Mümkün oldukça pazarlık etmeye dikkat edin. Şöyle bir örnek vereyim. Eğer Ahangama'daysanız, Ahangama'nın bir ucundan bir ucuna gidecekseniz 400 rupiden fazla vermemeniz gerekiyor. Size 1000 rupi bile diyebiliyorlar ama bu çok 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 fazla. 400 rupi, 500 rupi yeterli. Örneğin bir etkinliğe gideceksiniz. Mesela Lazy's'te bir etkinlik var ve yaklaşık işte tuk-tuk'ta 3 dakika 5 dakika sürüyor. Bu tarz yerlere de genelde size 1500 rupi diyorlar. Çok fazla. Biz pazarlıkla 800 rupi, 700 rupiye genelde bu tuk-tukla Lazy's'e gidiyoruz etkinlik için. Ama yakın yerlerde, yani Ahangama çevresinde kesinlikle kesinlikle 400 rupiden fazla vermemeniz gerekiyor. Belki daha bile az verebilirsiniz. Hani benim ikna edebildiğim 400 rupiydi. Bunun dışında yine tuk-tukla işte diyelim ki Veligama'ya gideceksiniz ya da işte Unavatuna'ya gideceksiniz. Unavatuna, işte Galle, işte Weligama, bu tarz yerlere, yani ben mesela Weligama ile Unavatuna tarafına 1000 rupiye okey diyorum. Daha uzak Galle ya da Mirissa tarafına ise herhalde bir 2000 rupiden fazla alıyorlar. Ben gelirken sordum Mirissa'ya gidiş ne kadar buradan diye, 3000 rupi dediler. Ben direkt onu kendi kafamda 2000 rupi olarak hesapladım. Tabii bu tuk tuk fiyatı. Benim çantam var yanımda, büyük çantam var ve işte tuk tukla rahat seyahat etmek istiyorum diyorsanız. Buna ek olarak bir de otobüs seçeneğimiz var tabii. Otobüsle bir yerden bir yere 40-50 rupiye çok rahat gidebiliyorsunuz. Bu Crazy Bus dediğimiz otobüsler. Biraz çılgın bir deneyim. Ben de binip bu deneyimi sizle paylaşacağım. Hatta hemen şimdi buraya eklerim. Sonrasında ise tabii ki bir diğer seçenek trenimiz var. Tren içinde direkt içeri girdiğiniz zaman içeride ödeme yapıyorsunuz. Yine çok ucuz fiyatlara 20, 30, 40 rupiye. Yani bunlar çok ucuz, 4 lira 5 liradan bahsediyorum. Bayağı uzak mesafelere gidebiliyorsunuz. Yani aslında düşündüğümüz zaman neredeyse şeyin Tuktuk'un belki de yani 5'te biri, 6'da biri, 7'de biri, bazen 10'da biri fiyata bile toplu taşımayla seyahat edebiliyorsunuz. Dünyanın neresinde, hani neresinde olursanız olun her zaman biliyorsunuz toplu taşıma daha ucuz. Burada tuktuklar aslında bir süre burada geçirdiğiniz zaman ne kadar pahalı olduğunu anlıyorsunuz. Mümkün olduğunca tuk tuk tercih etmemeye özen gösterin bence. Eğer ki işte low cost takılayım, daha az para harcayayım, o paraya giderim bir yerde biramı içerim diyorsanız bence tuk-tukları çok tercih etmemeye özen gösterin. Bunun dışında motosikletle alakalı zaten bir video çekmiştik, motosiklet kiralamakla alakalı. Aynı zamanda bisikletle kiralayabiliyorsunuz. Bisiklet tabii motosiklete göre çok daha ucuz. Yani 300-400 rupiye günlüğü kiralayabiliyorsunuz. Daha ucuza da var. Şimdi ben detaylı araştırmadım. Şimdi alacağınız bir şeyle için pazarlık yapmakla normal fiyat almak arasında çok fark oluyor. O yüzden tam net fiyata hakim değilim bisiklet tarafında ama burada bisiklete çok rahat kiralayabiliyorsunuz. Yani otomobil bile kiralayan var. Bu tamamen sizin bütçenizle alakalı. Ben hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Bazı insanlar toplu geliyor. Uluslararası ehliyet çıkartıyorlar ve bu ehliyetle hem tuk tuk hem araç kiralayabiliyorlar. Burada tuk tuk kiralayan arkadaşlarımız vardı. Tuk tukla bir yere gidiyorlardı. Çünkü 3 kişilerdi. 3 motosiklet kiralayacağız. Biz her yere birlikte gidiyoruz dedikleri için. Aynı şekilde İngiltere'den gelen arkadaşlarımız vardı. Onlar da 3 kişilerdi ama onlar 3 tane motosiklet kiralamıştı ki low cost takılan bir hani ekipti. Ama onlar işte kimisi dalışa giderken kimisi sörfe gidiyordu. Hani birbirlerine bağlı olmamak için 3 tane motosiklet kiralamışlardı. Benim naçizane tavsiyem, eğer ki ilk günler çok uzaklara gitmeyeceksiniz, ilk günler hiç kiralamayın. Bazen yürüyerek bile çözebiliyorsunuz ama motosikletsiz olmuyor burada. Motosiklet büyük özgürlük. Gitmeyeceğiniz yere bile hadi ya şuraya gideyim deyip 10 dakikaya atlayıp gidebiliyorsunuz. Umarım bilgilendirici olmuştur. Görüşmek üzere. Evet, Terzi abiyi bulabildim. Umarım sesim mikrofondan geliyordur. Terzi abi şurada. Şöyle göstereyim size. Merkez burası ve şurası tam tren yolunun geçtiği yer ve burası tam Ahangama'nın merkezi gibi düşünebilirsiniz. Ve hemen sağa döndüğünüz zaman şurada Terzi abi var. Vallahi şöyle benim çantamın sapının bir tane, yani bir kısmı sadece kopmuştu. Ama iki tarafı da güçlendirdik. Ya komple üst tarafı komple güçlendirdi. Ciddi uğraştı. Vallahi titizce işçilik yaptı. Anneannem terzidir. Bayağı dikkat ettim. Ya herhalde bir 6 kez falan dikiş attı güçlensin diye. Ve buna ben sadece 200 rupi ödedim. Yani 200 rupi de 240, yok şey, özür dilerim, çok <laughs> bazen hep karıştırıyorum. 24 lira gibi bir şey, 25 lira gibi bir şey. Yani çanta almaya kalksam kim bilir kaç para ama çantayı güçlendirerek bu işi çözdüm. Şimdi şöyle, burası tam merkez demiştim. Merkezden geldiğiniz zaman şunu bir saniye mikrofonumu şöyle çantama takıyorum ve devam ediyorum. Evet, yakama taktım. Şimdi merkezdeyiz. Tam merkezdeyiz. Şöyle.
Merkeze geldiğinizde hemen şöyle sağa döndüğünüzde bir tane han göreceksiniz. Bu hanın içerisinde bildiğimiz manav var. Buradan ben hatta dün akşam mesela geldim. İşte 5 liraya falan 4-5 tane muz aldım. Acıkmıştım. Şöyle bakın. Taze taze sebzeler var. Ve fiyatları ciddi anlamda uygun. Yani lokale kaçı satıyorlarsa size de onu satıyorlar. Ben dikkat ettim çünkü birisi daha almıştı. Şöyle sebze ve içeride farklı farklı mağazalar da var. Bakın şöyle hediyelikler, atıştırmalıklar, işte cips gibi düşünün. Burada bayağı dışarıda aslında market gibi. Burası marketlerden bir tık daha ucuz gibi geldi bana. Burada böyle yine bakkal gibi falan düşünebilirsiniz. Burada böyle şeyler var. Bakın burada bakliyatlar var. Tanıdık geldi mi? O buranın kokusu çok farklı. Şu an bulunduğum yerin. Burada yine bakın şeyler, şampuanlar falan. Bayağı açık bir market gibi düşünebilirsiniz. Burası tabii böyle han içinde biraz daha uygun fiyatlı. Şöyle umarım mikrofonum düzgün kaydediyordur. Ya en çok ürktüğüm şey sesimin kötü gelmesi. Şimdi bir de buranın üst katı var. Şöyle merdivenlerden çıkalım. Ya birçok işte kitaptır, işte ihtiyacınız olan işte araç kiralamadır, tuk tuk kiralamadır. Bu tarz şeyler var burada. Bayağı bizim iş hanları gibi. Burası da iş hanı, hediyelik eşyalar falan. Burası dışarıdaki yerlere göre bir tık daha uygun. Böyle işte gömlekler bulabiliyorsunuz daha böyle renkli renkli, ince kumaşlı. Polyester tabii. Hani öyle kaliteli bir şey beklememek lazım. Burada deniz şortlarından tutun da neye ihtiyacınız varsa birçok şeyin bulunduğu bir yer burası. Böyle bir han. Şimdi düşünüyorsunuz tabii, peki burası uygun fiyatlı yer. Market nerede? Marketi de hemen size göstereceğim şimdi. Şimdi handan alt kata indiniz, yani tam hanın çıkışındayım. Ve buradan Şöyle sağ tarafa döndüğünüz zaman burada da bayağı bir dükkan var. Yani dış tarafında da dükkanlar var. Demin terziyi gösterdiğim, aslında terzi de buranın hemen dibinde. Burada kasap var bakın. Şöyle hediyelik eşyalar satan bir yer var. Çok güzel kolyeler vesaireler var. Ben de buradan aldım hatta bir tane kolye. Hatta şu an üstümde. Şöyle göstereyim size. Bakın şöyle bir kaplumbağa. Burada çünkü karate karettalar var. Yine burada bir fırın, tatlılar. Buranın hemen yan tarafından şöyle ilerlediğiniz zaman, yani aslında merkezden ya tren istasyonuna sahile doğru yürürken sağa döndüğünüz zaman bakın burada bir tane şöyle marketimiz var. Zaten şu ileride sağ tarafta da ATM'lerin bulunduğu yer. Yine yol üstünde bayağı bir dükkan var. Burada bir giyim mağazası var bakın. Şöyle bir zoomlayayım. Sonra şöyle merkeze doğru dönüyorum. Yani aslında merkezde aradığınız her şey var. Çok geç saate kadar değil. Geç saatte burada yemek pişiren abiler var. İşte şey bildiğiniz gözleme gibi şeyler yapıyorlar. Tatlı, tuzlu, nasıl isterseniz. Genelde ben yürüyerek buraya geliyorum. Bir şeye ihtiyacım varsa burada hallediyorum. Zaten eczane de hem şuradan yürüdüğünüz zaman sağ tarafta hem de tren istasyonuna doğru giderken, yani bu caddeden giderken sol tarafta eczane bulunuyor. Eğer ihtiyacınız olursa buralardan alabilirsiniz. Benim en çok dikkatimi çeken şöyle bir tavukçu var. Bayağı bildiğimiz bizim Türkiye'deki gibi çevirme tavuk yapıyorlar abiler. Sadece biraz daha baharatlı. Yani burada kesinlikle baharatı çok seviyorlar. Orada çekmek istediğim bir tane şey var, pastane var. Çok güzel, çok güzel ürünleri var ve çok uygun fiyatlı. Özellikle donut'ı, yani donut değil bence. Biz ona ekler diyoruz. Çünkü içerisinde muhallebisi falan var. Şöyle çevirdik. Burası herhalde kasap. Burası tavuk çevirme. Hello. Bakın burası da pastane. İçerisinde hem tuzlu hem tatlı. Bakın pastalar var. Hem tuzlular var. Burası ama şöyle düşünün. Sürekli ürünler değişiyor. Yani şu an sizin gördüğünüz ürünlerin çoğunu ben görmemiştim daha önce.
Çünkü taze yapılıyor, sürekli bitiyor. Herkes de buraya geliyor. Bütün turistler biliyor. Hemen bu bakery'nin yan tarafında da bir tane yine küçük bakkal var. Hemen karşı tarafında da, yani tam böyle merkezin köşesinde de işte yumurta, bakliyat, kuru yemiş, hani ne ararsanız bulabileceğiniz dondurma bir yer var böyle. Zaten merkez dediğiniz zaman bütün her şeyin bir arada olduğu bir yer düşünüyoruz. Böyle güzel tatlış bir yer. Yani Ahangama Sri Lanka'nın içerisinde işte Galle'ye ya da Mirissa'ya göre daha küçük bir yer. Ama kesinlikle ihtiyaç duyacağınız her şeyi bulabiliyorsunuz burada. Bir de buranın en büyük artılarından bir tanesi, küçük olmasına rağmen en çok etkinlik burada oluyor. Yani siz saat 6'dan sonra, 8'den sonra bir yere gitmek istiyorsunuz. Hatta 12'den sonra bile bir yere gitmek istiyorsunuz. Genelde bu taraflarda oluyor. Ben de elimden geldiğince o mekanları size göstermeye çalışacağım. Şimdilik merkezdeki çekimim bu kadar. Lamana açıldığı zaman Lamana'yı özellikle size göstermek istiyorum. Sonrasında zaten başka etkinlik yerleri nereler onları size göstereceğim. Görüşmek üzere. Evet, şimdi Lamana'nın önündeyiz. Evet. Şimdi Lamana'ya şöyle bir giriş yapalım. Şöyle güzel bir yer. Kendi içinde kıyafetler falan da satıyorlar. İşte çantalar vesaire. Biraz daha böyle kaykaycı kafası. Zaten burası böyle kaykaycı yeri. Bakın burada skateboardlar var. Can we rent this? Yeah. Buradaki kaykayları kiralayabiliyormuşuz arkadaşlar. Yani siz gelip buraya şu kaykayları kiralayıp, ops, kamerayı çevireyim. Şöyle kullanabiliyorsunuz. Biraz eğdiğim zaman gimbal'ı farklı hareketler yapmam gerekiyor, düzeltmem gerekiyor. Sonra şöyle bahçeye doğru giderken bakın burada ihtiyaç duyacağınız ekipmanları bulabilirsiniz. Ve şöyle arka bahçeye doğru çıktığınız zaman burada bir skate park sizi karşılıyor. Burada çok güzel etkinlikler oluyor. Bu skate parkta ciddi iyi kaykaycılar geliyor. Ve burada çok güzel şovlar yapıyor. Şöyle söyleyeyim, burası full doluyor arkadaşlar. Yani her yer, şu yerlerde bile insanlar oturuyor. Her yer full oluyor. Ben zaten kendi sayfasından ya da web sitesinden bulduğum kadarıyla size de o görselleri buraya ekleyeceğim. Sonra bu işin güzel kısmı şu, yani tatlı olan kısmı şu. Şimdi burada bu etkinlik başlıyor. Burada kaykaycılar başlıyor. İnsanlar birikmeye başlıyor. İşte bir What do you want to say for YouTube?
¿Qué pasa, loco?
İşte biralarını içenler vesaire. Sonra şu sol tarafta şu görmüş olduğunuz tabelanın orada bir DJ seti kuruluyor. Sağ tarafta bar, sol tarafta DJ seti, içeride de bir bar var ve bu görmüş olduğunuz alan tıklım tıklım oluyor. Yani adım atacak yer olmuyor. Ciddi kalabalık oluyor. Masaların üzerinde her yerde, her yerde insanlar oluyor. Her şeyden, ırktan, her ülkeden insanlar ve insanlar burada çılgınlar gibi partiliyor, çılgınlar gibi dans ediyor. Burası yine benim orijinal bulduğum yerlerden bir tanesi. Yani Trax'tan sonra burası çok orijinal bir yer. Sonrasında şimdi partiyi burada yaptıktan sonra saat 12 gibi buradaki parti bitiyor. Sonra buradan dışarı çıkıyorsunuz. Şöyle en üst katta bir tane after mekanı var. Oraya nereden geçiyorsunuz? Eğer buraya geldiniz ve parti bittiyse buradan geliyorsunuz, çıkıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu arada şurası da sol tarafta tuvalet. İnsanların en çok tanıştığı yer bence tuvalet. Şu tuvalet sırasında birçok insan birbiriyle tanışabiliyor. Şimdi mekandan dışarı çıkıyorsunuz buradan. Have a nice day. Bye. See you. Şimdi mekandan dışarı çıktınız. Buradan sol tarafta şöyle şu tarafta hi. After için şu merdivenleri kullanıyorsunuz. Buradan en üst kata çıkıyorsunuz şu merdivenlerden. Yeah. Merdivenle yukarı çıkıyorsunuz. En üst katta buranın after'ı oluyor. O da bir şöyle söyleyeyim, bir 2 saat falan sürüyor. 2 saat, 2,5 saat sürüyor. Ama böyle son bir saat kala yani herhalde bir, bir buçuk ikinci saatten sonra Genelde kadın kesimi çıkmaya başlıyor. Kadınlar çıkmaya başlıyor. O yüzden çok fazla erkek kalıyor. Çok uzun süre böyle after'da takılamıyorsunuz. Bir saat, 1,5 saat daha takılayım sonra gideyim derseniz. Çünkü burada ilk etkinlik bittikten sonra tuktukların neredeyse hepsi tükeniyor. En azından böyle bir saat daha takılayım sonra tuktukla eve geçerim derseniz okey. After için ekstra ücret almıyorlar. After'da yerelleri almamaya özen gösteriyorlar ilk başta. Yani ilk yarım saat falan içeride neredeyse hiç yerel insan olmuyor. Fakat sonrasında yavaş yavaş içeri almaya başlıyorlar. Yavaş yavaş içeriye yereller de geliyor. Öyle karışık bir ortam. Ben After'da hep yerel DJ'lere denk geldim. O yüzden hani yerel DJ'ler olduğu için büyük ihtimalle onları tanıyan insanlar da geliyor. Benim ilk göstereceğim yer burasıydı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer mekanlar için devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Herkese selamlar. Şimdi tabii Sri Lanka ile alakalı, Ahangama ile alakalı birçok şey paylaşıyorum. Ama aslında ilk akla gelen şey, ben Ahangama'ya gittiğim zaman ne yapacağım? Hani etrafta yapılacak ne var? Etkinlik vesaire. Nelerden yararlanabilirim? Bunlardan bahsedeceğim. Tabii bunların hepsi benim deneyimlediğim kadarıyla. Yani ben şu anda Ahangama'da kalıyorum. Daha sonrasında bir Mirissa tarafına geçeceğim ve sonra Galle tarafına geçeceğim. Ama şimdiye kadar bu 2-2,5 haftada neler tecrübe edindim bunlardan bahsedeyim. Yani ilk başlayacağım şey tabii ki sörf. Yani burası zaten hani sörfçüler için bulunmaz bir yer. Her yerde muazzam sahiller, beachler var. Ve sörf fiyatları da eğer ders almak istiyorsanız 5000-5500 rupiden başlıyor ders başı. Eğer tahta kiralamak istiyorsanız da size bir şey imzalatıyorlar. Hani sorumluluğunu alıyorsunuz siz tahtanın ve bunun fiyatı da 500 rupi falan. Belki daha da indirebilirsiniz bile. Eğer tahtanın başına bir şey gelirse neredeyse tahta parası gibi bir şey alıyorlar sizden duyduğum kadarıyla. Ben şimdiye kadar bir ders aldım. Daha sonra kendim sörf yapmayı denedim. Biraz çevremdeki arkadaşlarımdaki yaralanmaları görünce biraz çekindim. Yani çünkü çok daha uzun bir yolum var ve hani bir şekilde kendimi yaralayıp bir şeyleri ertelemek ya da bir pürüz yaşamak istemediğim için devam etmedim yapmaya. Onun haricinde neler yapabilirsiniz? Burada kanoyla gezme seçeneğiniz var. Belli başlı sosyal medya sayfalarının altından rezervasyonlar yapabiliyorsunuz ve yağmur çamur demeden kanolarla sizi çok güzel yerlerde gezdiriyorlar. Buna ek olarak tabii ki de burada işte meditasyon, yoga tarzı şeyler var. Hatta bazı workshoplar falan da yapılıyor. Benim işte özellikle hani bir rahatsızlık, özel bir durum için işte benim postürümden çok rahatsızdım, çok kambur duruyordum ve bu yüzden bir masaja gitmek istedim. Burada tanıdığımız bir arkadaşımız var. O arkadaşımıza masaja gittim ve Muazzamdı. O mesela workshoplar falan da düzenliyor böyle şeyle, masajla alakalı işte özel toplu dersler de veriyor, sınıf dersleri falan da veriyor. Buna ek olarak çok fazla akşamları etkinlik yapabileceğiniz yer var. Ben ilk geldiğim zaman hiçbirine hakim değildim. Geçen sene olmayıp bu sene en çok böyle hareketlenen yerlerden bir tanesi Crust. Crust bir pizzacı ve içeride karaoke ve DJ etkinlikleri olabiliyor. DJ etkinliklerini çok böyle tavsiye edemem ama bazı günler Aviolin adında bir sanatçı var. Bir keman çalan bir müzisyen var. Yerel bir çocuk. Çok tatlı, muazzam bir enerjisi var ve onun çıktığı gecelerde karaoke night'lar da yapılıyor. Ve orada yani şöyle tatil yerinde olduğunuzu net hissediyorsunuz. Her yer full turist ve ciddi anlamda bir süre sonra herkes ayağa kalkıyor, dans ediyor. Hatta böyle neredeyse işte tren şeklinde dans edenler falan, sosyalleşmek için de çok güzel, çok tatlı bir yer. Orası böyle hani en şaşırdığım, en beklemediğim yer. Şu an bir yerde davul çalıyorlar, zurna çalıyorlar. Çok ilginç. Tabii ki herkesin bildiği, bence ben şu videoyu bir durdurayım. Çok fazla ses yapıyorlar. Devam edeceğim. Arkadaşlar şöyle davulla cenaze taşıyorlar. Bir cenaze var. Ben de ilk başta ne olduğunu anlamadım. Bakın herkes beyazlar giymiş. Bütün tanıdıkları cenazeye gidiyor. Şöyle cadde üzerinde büyük ihtimalle mezarlığa götürüyorlar. Bayağı tuk-tuklar, insanlar bayağı kalabalık. Yani belki 200-300 kişi vardır. Ciddi bir kalabalık var. Ben de hemen koşup size çekmek istedim. Evet, cenazeden sonra, yani bu cenaze yürüyüşünden sonra devam ediyorum. Trax böyle tam ormanın içerisinde, jungle'ın içerisinde, böyle ormanın içinde de oturma alanları var. Hatta sahnesi var. Aynı zamanda da iç tarafta da hem DJ performans sergilenen hem işte Afrika geceleri falan, bazı caz müziklerin yapıldığı falan yerler, ya şeyleri var, yerleri. Muazzam bir yer. İçerisinde böyle orta boyla küçük boy arası diyebilirim. Yani orta boy bence. Orta boy bir pizza 300 TL. İşte bira içmek isterseniz 95 TL. İşte çok aman aman böyle Türkiye'ye göre pahalı bir yer değil ama yani kimden duyduysam herkesin özellikle geldiği, yani burada Veligama'dan, Mirissa'dan, Galle'den, birçok çevreden de Trax için gelenler oluyor. Buna ek olarak bir de Lazy's var. Lazy's bir hostel ve rooftop'ında, teras katında salı günleriydi sanırım. Yanlışsa hemen aşağıdan düzeltirim. Salı günleri etkinlikler oluyor orada. Böyle DJ performansları, 3 tane falan DJ çıkıyor. Bayağı kopmalı bir mekan diyebilirim. Hani ciddi anlamda alkolün tüketildiği, gençlerin gidip çılgınlar gibi dans ettiği bir mekan.
Ondan sonra neyi şey yapabilirim? Lamana. Evet. Lamana'dan sonra başka nereden bahsedebilirim? Ya böyle çevrede lokal lokal küçük etkinliklerin olduğu yerler var. Yani benim gördüğüm kadar işte Follow the White Rabbit'in içinde bile etkinlik oluyordu. Yani çevredeki her mekan kendi içinde bir etkinlik yapmaya çalışıyor. Ama böyle en ünlülerden bir tanesi mesela Yin Yang. Yin Yang böyle ormanın içinde bayağı uzak. İşte tuk tukla falan gitmeniz lazım alkol alacaksanız. Ve içeride ciddi sadece alkol değil başka şeylerin de kullanıldığı rave partiler oluyor. Aynı zamanda Doctor's House var. Doctor's House da aynı şekilde. Bu iki yere ben gitmedim. Hani bu kadar çok rave kafası seven bir insan değilim. Öyle çok da alkol tarafında da çok alkol tüketen bir insan değilim. Yani bu Sri Lanka'ya geldiğimden beri son bir yıldır Kadıköy'de yaşarken doğru düzgün bira falan içmiyordum. Doğru düzgün alkol tüketmiyordum. Daha çok sağlıklı yaşamaya özen gösteriyordum. Ama buraya geldiğim zaman biraz keyif için böyle bir tane, iki tane bira içtiğim oldu. Ama hani o tarz mekanlar bayağı hard rave. Oralarda böyle birkaç tane alkol alayım, yani birkaç üç bira içeyim de takılayım, kafanızı kaldırabileceği bir yer değil, en azından benim değil. Tabii ki siz gidip burayı görüp deneyimleyebilirsiniz. Birçok yerin after'ı da oralarda olabiliyor. Mesela Lamana'nın after'ı kendi teras katında başka bir DJ'ler çıkıyor ve orada devam ediyor. Saat işte örnek veriyorum 12'den sonra orada devam ediyorsunuz. Bazı mekanların işte etkinlikleri de hani after'ına işte Doctor's House'a falan gidiyorlar. Bu tarz etkinlikler de var çevrede. Bunun dışında düşüneyim bir. Bunun dışında çok aklıma gelen bir yer yok etkinlik tarafında. Zaten Sri Lanka'da daha 8 günüm daha var. O 8 gün içerisinde yeni yerler keşfedersem sizinle paylaşacağım. Ama en çok akşam etkinliğinin olduğu yer Ahangama diyebiliriz. Ahangama hem surf için hem etkinlikler için muazzam bir yer ve kozmopolitan bir yer. Yani her ülkeden insan var. Hani şu nüfusun yoğunluk olduğu bir yer diyemem size. Ve benim de şu ana kadar hani birçok yere gittim. Yani Melissa'ya da gittim, Galle tarafına da gittim, Unavatuna'ya gittim. Oralarda uzun süre yaşamadım ama oralardaki gezilerimde gördüğüm kadarıyla Ahangama buranın böyle incisi diyebiliriz. Umarım işinize yarar bu bilgiler. Bunun dışında masaj vesaire için birçok yer var. Bunlar zaten standart bildiğimiz işte masaj türleri ve işte masaj türlerinin olduğu, işte daha çok yerellerin yaptığı, bazı yerler hostellerin, otellerin içerisinde, bazı yerler direkt lokallerin kendi yerleri. İşte Semih mesela burada bizim kaldığımız yere çok yakın bir yerde bir lokal masajcıya gitti. Memnun kaldığını söyledi ama masaj yerlerinde rezervasyon bulmak çok zor. Önceden birkaç gün öncesinden, belki bir hafta öncesinden bile rezervasyon yaptırmanız gerekebilir. Ciddi anlamda randevu bulabilmek zor.
Umarım bilgilendirici olmuştur. Şimdilik buralarda yaptığım, deneyimlediğim ve duyduğum şeyleri size aktardım. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.